Selamünaleyküm. Ben İshak Keleş. Geçen hafta salat konusunda konuşmuştuk. Bugün inşallah hicret konusunda konuşacağız.
Hicret nedir?
Hicret, hecere kökünden gelen bir kelime. Terk etmek, ayrılmak, ilgiyi kesmek anlamlarına gelir. Yani kişinin herhangi bir şeyden bedenen, ruhen, fiziken uzaklaşması demek. Bu tabii bir kimsenin evden uzaklaşması da hecir köküyle söyleniyor. Birinden uzaklaşmak, kötülükten uzaklaşmak. Ama özelde hicret kelimesi iman edenlerin sıkıntıya uğradıkları, baskıya uğradıkları, zulme uğradıkları yerlerden ayrılıp gitmeleri demek. Bir anlamda göç gibi görünüyor ama göçle tam eşdeğer değil. Çünkü göçte evet onda da bir gurbet var. Yani bulunduğunuz yerden, doğup büyüdüğünüz topraklardan, akrabalarınızdan, eşinizden, dostunuzdan ayrılıp başka bir yere gidiyorsunuz. Ama burada yine gönüllü bir gidiş var. Evet, o da gurbettir. Mesela bugün Almanya'ya, Avrupa'ya, değişik yerlere Türkiye'den giden insanlar orada para da kazansalar, orada rahat da olsalar kendi ülkelerine bir özlem duyuyorlar. Diğer göç, hicret dediğimiz ise inançları yüzünden baskıya uğrayan insanların bulundukları yeri terk edip daha özgür yaşayacakları başka bir yere gitmeleri. Biz Resulullah zamanında yaşanan bu olayları biliyoruz. Yani Mekke'de rahatsız edildiği için Allah Resulü önce iman edenlerin yurt olarak görülen Habeşistan'a, daha sonra Medine'ye hicret etmelerini istedi. Yani orada adil bir kral var Habeşistan'da. Medine'de ise Müslüman olan insanlar gelin biz size bakarız dediler. Her ne kadar Müslümanlar kaçsalar da, efendime söyleyeyim, gittikleri yerde onları karşılayan birileri olsa da hicret kolay bir şey değil. Yani iman edenlerin gönüllü olarak gitmeyi istemediklerini biliyoruz. Resulullah'ın da işte senden zorla çıkartılmasaydım ben seni terk etmezdim ey Mekke diye söylediğini biliyoruz. Burada insanların çoluk çocuk vatanlarını terk etmelerinin Bir sebebi insanların rahatsız edilmesi. Bugün dünyanın pek çok yerinde insanlar başka yerlere mülteci olarak gidiyorlar. Yani muhacir diyoruz biz onlara ama mültecilik. Canını kurtarıyor insanlar. Evladını kurtarıyor. Malının kurtarabildiğini alıyor, alamadığı orada kalıyor. Gittiği yerlerde de sorunlar yaşanmaya devam ediyor. Bu tabii ki eğer gönlü isteyerek gitmiyorsa bu insanlara büyük bir zulüm. Gittiği ülkelere de büyük sıkıntılar oluşuyor. Onu da daha sonra konuşacağız belki. Hicret eden insanların vatan özlemleri hiçbir zaman bitmiyor. Öldürüldüler Mekke'de Müslümanlar, rahatsız edildiler, hakarete uğradılar, aşağılandılar. İşte bugün Suriye'de aynı şey oluyor, Afrika'da aynı şeyler oluyor. Milyonlarca insan ülkesinin dışında yaşamak zorunda kalıyor. Hicret bütün dünya için bir sıkıntı ama Kur'an-ı Kerim hicreti ve hicret eden insanları nedense övüyor. Yani hakla batılın ayrılması, iyi insanlarla kötü insanların ayrılması, hakkı savunan insanların özgür olması isteniyor. Bu açıdan bazı durumlarda hicret etmeyenler eleştiriliyor Kur'an-ı Kerim'de. İlginçtir. Ve hicretten sonra yaşananları gördüğümüzde bakıyoruz ki Allah hicret edenlere, muhacirlere yardım ediyor. O açıdan hicret Allah'ın yardım ettiği bir durum, övdüğü bir durum, yeri geldiğinde yapılması istenen bir durum. Ama insanları muhacir etmeye zorlayanlar, baskı yapanlar, zulmedenler ise Kur'an-ı Kerim'de eleştiriliyorlar.
Hicretin olumsuz sonuçları nelerdir?
Hicretin olumsuz sonuçları çok. Bir kere gelenler açısından büyük sorun var. Düşünün şimdi, sadece hani savaşlarda şurada burada gelenleri düşünmeyelim. İşte deprem oldu. Bir anda insanlar pijamalarıyla sokakta kaldılar. Ki başka bir ülkeye de gitmiyorlar. İşte Kahramanmaraş'tan kalktı İstanbul'a geldi. Kimin yanına geldi? Akrabası bir ailenin yanına geldi diyelim. İnsanlar evet akraba olduğu için onlara evinin kapılarını açtı ama mesela tanıdığım bir aile için şöyle örnek verebilirim. Teyzelerinin yanına gelmişler. Kadın çocuk bakarak evini geçindiriyor. Kira ödüyor. Eşi %71 engelli ve 6 kişi o eve sığınmış. Yani ona bakmayı üstlenen kişinin de aslında yardıma muhtaç bir durumu var.
Böyle bir durumda sadece o kişinin değil de işte ensar dediğimiz insanların bu insanları desteklemesi lazım. İşte sağlık sorunları mı ararsınız? Yollarda çocuklarının kaybolmasını mı ararsınız? Kötü niyetli kişilerin bunları istismar etmesini mi ararsınız? Dilendirilmesini mi ararsınız? Irkçı davranışlarda bulunan insanların bunları istemiyoruz, buradan gidin, bura bizim ülkemiz gibi hani böyle şeyler, incitici sözler mi ararsınız? Bu anlamda hicret edenler de çok rahat değiller. Olumsuz sonuçlar dediğimiz şeyleri beraber yaşıyoruz. Bu insanların bulundukları yerlerde ekonomiye yük olarak görülmeleri de söz konusu. Yani Medine'ye geldikleri zaman muhacirleri karşılayan, sevinçle karşılayan Müslümanlar olduğu gibi nereden geldi ya bunlar? Bunlara bir şey vermeyin de dağılıp gitsinler diyenler de var. Kur'an-ı Kerim'de bunlar söyleniyor. Nüfus açısından da diyelim ki zaten 100 bin kişilik bir şehir, 100 bin de mülteci aldığı zaman ne barınma ne sosyal doku, hiçbir şey yerinde durmuyor. Bütün ayarları bozuluyor toplumların. Suç oranlarında artış olduğunda hemen bu insanlar suçlanıyorlar. Olumsuz sonuçları çok. Bir de bu insanlar yani parasız pulsuz işleri var, güçleri var. Evet, bulundukları yerlerde her şeyleri vardı ama bir anda muhtaç duruma düşüyorlar. Bu çok üzücü bir şey yani o insanlar açısından. Geldikleri ülkeler açısından da bugün organize devletler olmasına rağmen işte Birleşmiş Milletler Mülteciler Komiserliği falan var ama mültecilere bakma konusunda dünya bile bazen çaresiz kalıyor. O açıdan Müslümanların burada muhacir ensar kardeşliğini ilk günden olduğu gibi devam ettirmeleri gerekiyor ve muhacirlere sahip çıkması gerekiyor. Dünyanın her yerinde bugün bu büyük bir soruna yol açıyor. O açıdan insanların bulunduğu yerde tutulması lazım. Yani bulundukları coğrafyada, evlerinin, vatanlarının olduğu yerde, kendi akrabalarının olduğu yerde, kendi dillerinin konuşulduğu yerde. Bir dil bile başlı başına büyük bir sorun bu insanlar için. Yani düşünün, işte Uganda'dan gelmişsiniz Türkiye'ye, bir kelime bile Türkçe bilmiyorsunuz ve insanlarla anlaşmaya çalışıyorsunuz. Doktora <laughs> gidiyorsunuz, derdinizi anlatmaya çalışıyorsunuz. Herhangi bir vatandaşlığınız yok, pasaportunuz yok. Böyle yani. Donarak ölen mülteciler oldu maalesef yollarda. Hala bugün bile işte denizde boğulanlar var. Canlarını kurtarmak için bir şekilde daha iyi yaşayacakları yerlere gitmeye çalışıyorlar. Büyük bir dram.
Hicretin olumlu sonuçları nelerdir?
Hicretin olumlu sonuçları, bir kere hak ve batıl birbirinden ayrıldı. İstenen şey de budur zaten. En kötüsü hakla batılın karışık olduğu durumdur. Bu neye benzer? Mesela ben size bir bardak temiz su, bir bardak çamurlu su sunsam hangisini içersiniz? Temiz, pırıl pırıl olanı. Değil mi? Çünkü burada hak ve batıl açıkça bellidir. Ama ben size iki tane pırıl pırıl su sunsam ama birinin içerisinde bir bardak, işte bir damla idrar damlatmış olsam. Batıl, karıştı. Böyle bir durumda bunu fark etmeniz çok zor. Bunun ayıklanması lazım. Yani bu içilmemesi gerekir. Hakkın batıldan arındırılması gerekir. Müslümanların, iman edenlerin kafirlerle beraber yaşadığı ve zulme maruz kaldığı yerlerde iman edenler küfredenlerden bir şekilde ayrılmalılar. Bu tabii bu kavga ya da işte sebebi olmayacak, yani bir düşmanlık sebebi olmayacak ama o insanlarla aynı hataları, aynı zalimlikleri paylaşamayız. Mesela Firavun'un zulmüne karşı Hz. Musa İsrailoğullarını çıkarttı. Resulullah Mekke'den iman edenleri çıkarttı. Daha doğrusu zorladılar zaten. Onlarla beraber yaşayamayacaklarını söylediler. Birincisi bu. Hakla batıl birbirinden ayrıştı. İkincisi, Müslümanlar kabile korumasından çıktıkları için bir anda korumasız kaldılar. Öyle zannettiler. Sonra baktılar ki yeni bir ümmet teşkil etti. İçinde köleler var. Aşireti olmayanlar var. İşte Medineli, Mekkeli var. İran'dan gelen insanlar var. Herkesin eşit vatandaş olduğu bir toplum, örnek bir model ortaya koydular Medine'de. Ve birlikte peygamberin etrafında kenetlendiler. Bu tabii ilk başta herkes güldü belki. Böyle bir yapılanmanın sonuç vermeyeceğini düşündüler ama bu yapı bütün dünyaya umut vaat etti. Ve 30 yıl içerisinde neredeyse dünyanın üçte biri, yani 30, 40, 50 yıl içerisinde bu topluluğun hakimiyeti altına girdi. Baştan herkes bunlara acıyordu, gülüyordu, komik buluyordu. Böyle bir derme çatma bir toplum. Düşünsenize, Medine'de kimler var? Yahudiler var. Büyük bir kesim bunlar. Hristiyanlar var. Bir sürü kabileler var. Birbiriyle anlaşamayan Evs ve Hazreç var. Bir de üstüne Mekke'deki o birbiriyle sorunlu insanlar da gelmiş. Ama İslam bunları öyle bir yoğurdu ki yeni bir millet ortaya çıktı. Ve en önemlisi özgürlük. Yani hicretin getirdiği en değerli şey özgürlük. Müslümanlar hem dinlerini düzgünce yaşadılar hem istedikleri toplumu oluşturdular.
Hicretin getirdiği şeylerden birisi de devlet. Yani Resulullah zalimlere karşı artık harekete geçip onları durduracak mekanizmaları burada kurdu. Kendi ordusunu kurdu, kendi yapısını kurdu, kendi eğitim kurumlarını kurdu, kendi mescidini kurdu ve diğer milletlerle, devletlerle irtibata geçebildi. Onu ciddiye aldılar. Mekke'de kaldığı zaman Mekke'de o yönetimin veya o oradaki yapının gölgesi altındaydı. Ama ayrıldığı zaman, Medine'ye gittiği zaman orada kendisine yeni bir yapılanma oluşturdu. Ve bu model dışarıdan gelenler mesela hani elçi olsun başkaları olsun Medine'deki toplumu çok merak ediyorlardı. Mesela bildiğimiz bir şey var. Mescide geliyorlar ve hanginiz Muhammed diye soruyorlar. Ve inanamıyorlar. Çünkü hani onlar bir yerin yöneticisi olarak gördükleri kişi tacı olur, tahtı olur, işte pırıl pırıl elbiseleri olur. Millet onun etrafında saygıyla el pençe divan durur. Hele de bir Resul bu, bir peygamber. Bir geliyorlar bakıyorlar ki ya nerede bu Resul? Diyorlar orada <laughs> oturuyor. O mu diyorlar yani sizden bir farkı yok. Evet, bizden bir farkı yok. Evet.
Kur'an'ın mehcur bırakılması ne demektir?
Mehcur bırakılması çok üzüntü verici bir olay. Yani Kur'an'ın yalnız bırakılması veya Kur'an'dan uzaklaşılması. Bunu kıyamet günü Resul'ün bir şikayet olarak söylediğini görüyoruz da. Bugün sanki o günkü topluma has bir şeymiş gibi, yani kavmim bu Kur'an'ı terk etti. Kavmim kim? İşte Mekke'deki işte Haşimoğulları, Ümeyyeoğulları falan. Bugün yaşadığımız olaylara baktığımız zaman korkunç şikayetin bizimle de ilgili olduğunu görüyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim hidayet ve rehber olarak gönderilmiş ama biz hastaya okuyoruz, mezardakine okuyoruz, suya okuyoruz, pirince okuyoruz, kendimize okumuyoruz. Şimdi pirinç düşünsenize, karşınıza almışsınız. Ona şöyle diyorsunuz. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Ve kadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâhu ve bil valideyni ihsâna. Rabbin kesin olarak şunu emretti. Anne babana efendim ihsanla davranacaksın ve sadece Allah'a kulluk edeceksin. Eğer anne baban sende yaşlanırsa onlara öf bile deme, onlara azarlama, onlara güzel söz söyle. Zavallı pirinç, zavallı <laughs> pirinç. Bu ne yapıyor diye düşünüyordur yani. Ya da hastaya okuyoruz şifa bulsun diye. Allah diyor ki işte bal arısının yaptığında sizin için şifa vardır diyor. Adam bunu şifa ayeti diye boynuna asmış. Şifa ayeti diye, şifa bulacağım diye boynunda gezdiriyor. Kardeşim bal yesene.
Kur'an'a ulaşmaya çalışan insanlara deniyor ki sen anlayamazsın. Mehcur bırakmak başka ne olur? Yanlış anlarsın, kafir olursun. Nasıl anlayacağız bunu? Allah'tan bir mesaj gelmiş. Sen bizi dinle. Bizim hocalarımız çok iyi bilirler. Peki benim hata yapma şansım varsa senin hocanın hata yapma şansı yok mu? Yok diyor. O hata yapsa da bir sevap alır. Doğru yaparsa iki sevap alır. Ben hata yapınca kafir oluyorum da o adam hata yapınca niye bir sevap alıyor? Çünkü o bizim hocamız. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah'la kulları arasına bir perde çekilmiş. Mesela diyoruz ki Kur'an'da yaratılış nasıl diyoruz mesela? Hani mehcur bırakma dediğimiz konuların tamamı Kur'an dışı bilgilerle dolu bugün. Diyor ki Havva annemiz diyor Adem Aleyhisselam'ın kaburga kemiğinden yaratıldı. Diyorum ki al Kur'an-ı Kerim nerede yazıyor göster bana. Yazması lazım. Yazmıyor. Nasıl yazmaz ya diyor. Ya Tevrat'ta yazıyor arkadaş, gel Tevrat'tan <laughs> okuyayım sana. İnanamıyor insanlar. Ya Tevrat'ta Kur'an'da yazmıyor mu bu diyor. Yazmıyor. Kaburga kemiğinden yaratıldığı Kur'an'da yazmıyor. Çamurdan yaratıldı şu süreç, bu bitkisel evre falan bir sürü süreçler var. Haberi yok. Ezan okuyor diyor ki Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Diyorum ki Kur'an'da şefaat inancı eleştiriliyor. Hiç okudun mu? Nasıl olur diyor. Peygamberimiz şefaat edecek, şehitler şefaat edecek, şu şefaat edecek. Kur'an'dan uzak bir din algısı oluşmuş. Ve mehcur bırakma fiziken de yapılıyor. Dokunacaksın diyor, abdest al. Abdest aldım, ayağını topla. Belden yukarıda tut. Çantanda taşıma. <laughs> Öp başına koy. Hatta yukarı as, dokunma. Niye? Çarpılırsın. İlginç Kur'an-ı Kerim'de aramızdaki ilişki, Kur'an'ın mehcur bırakılması dediğimiz bu engelleri bizim kaldırmamız lazım. Yani Kur'an'la insanların birlikteliğini ve kendini okuyacak herkes. Yani mezardaki ölü hiçbir şey yapamaz. Adama diyor ki yoksulu doyur, yetimi koru. Ha dua edelim. Onun için Allah'tan mağfiret dileyelim. Güzel şey ama Kur'an-ı Kerim'deki işte evlenme, boşanma, miras paylaşımı, sadaka verme, işte ibadetler, bunları niye biz ölüyü okuyoruz ki? İşte mehcur bırakılmış bir Kur'an. Bazen anketler ne derece doğru bilmiyoruz da sormuşlar işte camiden çıkanlara. Hiç Kur'an-ı Kerim okudunuz mu? Okuduk. Kaç defa hatim ettiniz? 5 defa. Ne anladınız? Anlamamız mı gerekiyor diyor.
600 sayfa okuyor baştan sona, bir şey anlamıyor. Bunda bir tuhaflık yok mu yani? Daha korkuncunu söyleyelim. Hafızlarımız Allah razı olsun ezberliyorlar Kur'an-ı Kerim'i. Düşünebiliyor musunuz? 600 sayfayı ezberlemiş. Soruyoruz, diyoruz ki bana efendime söyleyeyim sadaka ile ilgili 20 ayet söyle, 10 ayet söyle, 5 ayet söyle. Diyor ki bana diyor sayfa söyle okuyayım diyor. Ama ben <laughs> anlamını bilmiyorum diyor. Yazık yani gerçekten Kur'an'ın mehcur bırakılması. Düşünün şimdi ahirette ben hafızım 70 kişiye şefaat edeceğim diye giden bir insanın gel bakalım sen Kur'an'ı mehcur bıraktın, anlamından uzaktın diye sorgulanmasından daha acı bir şey olabilir mi? Bu yüzden Kur'an'a yönümüzü dönmeliyiz, onu terk etmemeliyiz diyoruz.
İnsanların hicrete mecbur bırakılıp sürgün edilmeleri uygun mudur?
Bakara suresi 84 ve 85. ayetlerde insanların yurtlarından, yuvalarından çıkartılmaları, zorla atılmaları haram kılınmıştır. Ve hatta Rabbimiz şöyle buyuruyor, size haram kılındığı halde bir kısmınızı yurtlarından çıkartıyorsunuz. Size geldiklerinde esir olarak fidye alıyorsunuz. Ve şöyle buyuruyor, yoksa siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Yani insanları yerinden yurdundan çıkartmak inkarla eşdeğer tutuluyor. Resulü Mekke'de rahatsız edip kovanlar için şöyle söyleniyor. Siz diyor, onlar diyorlar yani biz Mescid-i Haram'ın bakımıyla ilgileniyoruz müşrikler. O zaman Mekke fethedilmemiş. Biz diyorlar hacılara yemek yediriyoruz, İbrahim Aleyhisselam'ın torunlarıyız, biz Kabe'yi temizliyoruz, bakıyoruz, ediyoruz. Siz diyor Allah'a iman edip Allah yolunda cihad etmeyi Mescid-i Haram'ın bakımıyla bir mi tutuyorsunuz? Bu bir değildir diyor. Siz oranın halkını oradan ihraç ettiniz. Bu size vebal olarak yeter. Buna benzer şeyler. Ve onlar peygamberi zorla attılar. Peki Resulullah Mekke'yi fethettiği zaman ne yaptı? Eğer İslam'da sürgün cezası varsa diyorum yani. Dedi ki gidin hepiniz serbestsiniz. Kendileri de inanamadılar. Çünkü hak etmişler miydi? Bence hak etmişlerdi. Ama peygamberin böyle bir hakkı yok.
İnsanların yerinden yurdundan edilmesini Kur'an-ı Kerim bir fesat faaliyeti olarak kabul ediyor. Ama Maide suresi 33. ayetin mealini veren bugüne kadar ilim adamlarımız orada sanırım bir şeyi atlamışlar. Yani atlıyorlar hala. Ayetin meali şöyle. Maide suresi 33. Bismillah. Allah ve Resulü ile savaşan ve yeryüzünde fesat çıkartanların cezaları, öldürülmeleri, çarmıha gerilmeleri yahut el ve ayaklarının çapraz kesilmesi yahut bulundukları yerden sürgün edilmeleridir. Bu onlara dünyada bir rezilliktir, ahirette de daha büyük bir ceza vardır. Şimdi düşünün, adamın suçu belli değil. Allah ve Resulüne harp ilan etmiş. Diyoruz ki bunlar savaş esiri mi? Yok diyor, savaş esirini öldüremen. Elini ayağını kesemen. Kim bunlar? Diyor ki bunlar eşkıyalar. Yol kesmişler, adam öldürmüşler. Peki kısas var. Hadi diyelim bu adamlar suça karıştı. Biz diyelim ki eşkıyalık yaptık. Çoluğumuzu çocuğumuzu niye sürgün ediyorsunuz? Veya adamı çarmıha germek nedir? İslam hukukunda bunlar eşkıyanın cezası olarak belirlenmiş maalesef. Ne diyoruz? Diyelim ki bir eşkıyalık yaptı. Biz de Müslümanlarız. Devlet var diyelim. Devlete karşı geldi işte Allah'ın kanunlarına. Adamı öldürebiliyormuşuz. Çarmıha gerebiliyormuşuz. Elini ayağını çaprazlama kesebiliyormuşuz ve çoluğunu çocuğunu sürgün edebiliyormuşuz. Peki ayet nasıl olmalı? Bakara 84-85 ışığında şöyle olmalı meal. Allah ve Resulüne karşı harp ilan eden, savaşan ve katliam yaparak, insanların elini ayağını çapraz keserek, çarmıha gererek, sivil insanları yerinden yurdundan sürgün ederek fesat çıkartanların cezası dünyada bir yargılanma, ahirette ebedi cehennemdir. Yani buradaki eylemler fesatçıların eylemleri. Bu insanlar savaş suçu işlemişler. Savaşın da bir adab-ı erkanı vardır. Ne yaparsınız savaşta? Eli silah tutanlarla savaşırsınız. Ama biz bunu nerede gördük? Uhud Savaşı'nda gördük. Hazreti Hamza'yı ve diğer öldürdükleri, şehit ettikleri Müslümanları ne yaptılar? Parçaladılar Mekkeliler. Bu ayet bunun üzerine nazil olmuş olmalı. O yüzden ben diyorum ki sürgün cezası Müslümanların uygulayacağı bir ceza değildir. Kendileri bunun mağduru iken nasıl olur da Allah bize onları yerinden yurdundan sürgün edin der. Bu ayet üzerinde tekrar düşünmemiz lazım diye düşünüyorum.